Şimdi öncelikle bu A C kenarı ortak kenar. Ben A C'yi bir yazayım. İki farklı üçgenden bu kenara göre bir eşitsizlik oluşturacağız. Öncelikle şu üçgenden altı artı beş yani on bir büyüktür, A C büyüktür, altı eksi beşin mutlak değeri yani bir. Buradan bunu yazdım. Sonrasında bu sefer şuradan beş artı dört dokuz büyüktür, A C büyüktür, beş eksi dörtten bir. Bunu da yazdım. O zaman burada ortak çözmem gerekiyor. Ortak çözümde de büyüklerin en küçüğünü alıyoruz. Küçüklerin de en büyüğünü alıyoruz. Burada büyüklerin en küçüğü dokuzdur. dokuz büyüktür. A C büyüktür. Zaten buna eşit olduğu için direkt bir olarak yazdım. Şimdi bu büyüklerin küçüğü, küçüklerin büyüğü ne demek? Bunu bir açmak istiyorum. Mesela bakınız burada on büyüktür, A C büyüktür. dört yazalım. Bir de dokuz büyüktür, A C büyüktür, üç yazalım. Şimdi böyle, böyle iki tane eşitsizlik olsun elimde. Bu eşitsizlikleri çözerken her zaman dar olanı almanız lazım. Daraltmanız lazım. Neden? Mesela bakın burada on ve dokuz varken ben burada e, dokuz almam lazım. Küçüğü almam lazım. dört ve üç varken de dördü almam lazım. Büyüğü almam lazım. Yani dokuz büyüktür, A C büyüktür, dört bunların ortak çözümüdür. Siz eğer böyle yapmazsanız, diyelim ki burada onu aldınız. Yani burada on yazıyor. on büyüktür, A C büyüktür, dört aldınız diyelim. Bakınız bu sefer burada dokuz buçuk değeri sağlar buraya, değil mi? dokuz buçuk buraya sağlar. Ama dokuz buçuk alttakini sağlamaz. Yani ikisini de sağlamasını istiyorsanız olabildiğince dar olan almanız lazım. Büyükleri küçüğü, küçüklerin büyüğünü almanız lazım ki eşitsizlik tam olarak sağlansın. Şimdi soruya tekrar dönelim. dokuz büyüktür, A C büyüktür bir olarak bulmuştuk. A C'nin en büyük tam sayılarını soruyor. O da sekizdir. Cevabımız A şıkkı.